Şube Başkanım, Şube Yönetim Kurulu üyeleri, sevgili Kristal İş üyeleri, Kristal İş'in temel taşlarını oluşturan değerli Polatlı Düzcam çalışan kardeşlerim, değerli üyelerim, hepinizi teşkilatım, kurumum adına yürekten sizi kutluyorum.
Sağ ol başkan.
Çok gençsiniz. İşçilik hayatınız elbette ki belli yerlerde çalışmışsınız var ama hem Şişecam'da hem de Kristal İş üyesi olmak çok ayrıcalık ister. Çok özellik ister. Ve yeni bir fabrika, yeni bir işçilik hayatı ve Kristal İş'in bayrağını uzun yıllar taşıyacak ve Kristal İş'e de taşındıracak değerli kardeşlerim, burada bir tarih yazdınız. Bunu çok büyük abartmak ya da farklı bir şey de söylemeyeceğim. Bu tarih bundan sonraki süreçte Kristal İş'in hem çalışanları hem sendika başkanları, genel başkanları ve şubeleri bunu uzun yıllarda okuyacak. Tarihte ilk defa bir güven oylaması, grev oylaması ilk defa her şeye rağmen kabul. Söyleyecek söz bulamıyorum. Çok duygulanıyorum. O süreçte çok zorluklar yaşadık. Siz de yaşadınız. Gecenizi gündüzünüzü bu konuyla ilgili kafanızı, beyninizi yorarak hep girdiniz. Ama sonuçta siz ekmeğinize sahip çıktınız. Kurumunuza sahip çıktınız. Kurumunuz da şubesiyle, merkeziyle, şubeleriyle, tüm çalışanlarıyla Polatlı'ya sahip çıkacaktır. Polatlı herkese bir öncü olmuştur, örnek olmuştur. Sanıyorum Şişecam yönetimi sizinle birlikte grev oylaması bir daha hiç o denemeye girmez. Girmemeli de. Kristal İş üyesi geri girmez ya da abilerinin yanında diğer fabrikalarda eğitimi görünce o mayayı kapar. Sohbetiyle kapar, mayasıyla kapar. Çalışan arkadaşları, abilerine konuşarak bir şeyler alır. Biz o mayayı kaptığınız için size çok güvendik. İnanın güvenimizi hiç yitirmedik. Her geldiğimizde bir umutla geldik. Ve son konuşmamızda aynı inançla ben bu konuşmayı yaptım.
Onun için olaylar bitince sözleşmeniz bitti. Sanıyorum en kısa zamanda da zaten müteahhitin de tamam çıkacak. Ve sizi mutlu etmek için çok çaba harcadık. Sanıyorum mutluydunuz. Toplu sözleşmede iyi bir ücret aldınız. Günün koşullarına göre ya da Kristal İş Sendikası'nın diğer üyelerine göre iyi mi dersem haksızlık etmiş olurum. Ama yeni yapılan sözleşmelerin ya da sizin beklentilerinizi sanıyorum karşıladık. Karşılamaya çünkü çok gayret gösterdik. Çok farklı bize geldiler. Değişik bize bir toplu sözleşme verdiler. Ama biz sizin dışınızda bir imzaya da atmayacağımızı merkez yönetimi ve şubeyle ortak karar. O toplantıda zaten başarısız içimizdeydi. Merkez yönetimi bundan sonra da böyle olacak. Bundan sonra da paylaşarak siz sendikanızı seveceksiniz, işinize sahip çıkacaksınız, sendikacılara sahip çıkacaksınız. Sendikacılar sizin isteklerinizi, sizin gerçekten de haklarınızı koruyamaz ise değişmek de süreç içerisinde sizin elinizde olacaktır. Biz her zaman merkez yönetimi olarak, şube olarak kulaklarımız bu tarafta, kalbimiz sizinle. Biz açıkçası merkez yönetimi olarak sizi çok seviyoruz. Bu sevgi görevde kalalım kalmayalım. Ama Polatlı fabrikası, Polatlı bu ilk çalışanları bizim hem kalbimizde hem beynimizde bir yer etti. Bu yaşadığımız sürecin başarılı. Ben bunları söylerken samimi söylüyorum. Ve bu yemeği de çok hak ettiniz. Ben bu işler bir yatışsın, ortak bir mutluluğu paylaşalım düşüncesiyle ocağın sonuna kalması ve bu hafta bir tek müsaitiz. Diğer günler Trakya'da bir tek seçim kaldı. Oraya ağırlık vereceğiz. Onun için de bunu dedik ki bir an önce sözümüzü tutalım, çıkaralım. Arkadaşlarla çok yoğunuz. Şubeye de zaten söyledik. Ve bu vesileyle sizinle birlikte olmaktan burada da mutluluk duyuyoruz. Bu gece mutluluğu beraber paylaşacağız. Ben gözlerinizin ne kadar enerjik, yapınızın genç ve dinamik olduğunu, hele hele Ankara havası güzel oynuyorsunuz ama Ankara size yakışıyor çünkü siz Ankaralısınız.
Bravo başkan! İşte!
Biz çıksak beceremeyiz. Ben hem sizin bu güzel geceye bu oyunlarla renk katmasını hem saz ekibi arkadaşlarıma, bilmiyorum tabii ses sanatçısı da burada mı? Herhalde işlerinden biri ya da çıkar. Ona da şimdiden kendilerini kutluyorum ve bir alkış istiyorum. Onlar da bizim Her gecemiz ya da her toplantımız, yemeklerimiz bayram havasında geçsin, böyle geçsin. Ve hepinize bundan sonraki çalışma yaşamınızda, sendikamızla birlikte, tabii ayrıyeten bizim basın mensubu, Kristalin Dünyası'nın yöneticisi arkadaş da burada. Yani sanırım bu cam işçiler sitesi size bir yanlışlık yaptı, bize hep yanlış yaptı. Ama Kristalin Dünyası'nı yazı yazmanızı mutlaka istiyoruz, üye olmanızı. Bunu biz de çünkü doğruları, aşırı ya da belden aşağı ya da hakaretvari sözlere, yazılara asla hayır diyoruz. Ama düşüncesini serbestçe istediğini herkes düşünce serbest ve sendika eksikliği söyleyebilir. Ben bu gecenin hep birlikte olmaktan, büyük burada bulunmaktan da mutluluk duyuyoruz. Ve birlikte bu güzel geceyi kutlayacağız, yaşayacağız. Bu gece de afiyet olsun derken çalışma yaşamınızda, yeni genç hattınızda da daha nice başarılar diliyorum. Hepinize afiyet olsun.
Sağ ol başkanım.
Kurumum adına, yönetimim adına, teşkilatım adına. İyi eğlenceler.
Arabayı da bir kenara, arabayı da bir kenara. Çeker.